Samsun'daki kazanın otobüs içi kameradan görüntüsü. Evet, muavinden bir şey istedi ama şoförün hareketlerinde bir donukluk var, bir gariplik var. Yani aha adam altına aldı. Gözüktü, adam orada altına aldı. Ve bakın şoför hala ne yaptığından haberi yok. Burada bir sorun var. Sanki doğal hareket eder gibi bir hali var ama doğal bir durum yok. Evet, görüyorsunuz. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Aklında ne var onu da bilmiyorum. Daha insanlar işin şokunda. Ama aha şimdi şoför uyudu. Kafayı koydu. Şoförün kafasında bir şey var. Ya uyku var ya bir rahatsızlık var. Bak. Aha gene uyudu. Bir kalktı. Yani bir şok var adamda. Bu kazadan önce de böyle bir donlukluğu vardı gördüğünüz gibi. Evet. Gerçekten zor bir durum. Allah kolaylık versin. Ölenlere Allah rahmet eylesin.